Arkadaşlar merhaba. A Y T alan yeterlilik sınavı deneme sınavı iki Eğitim Vadisi A kitapçığı kimya sorularını çözeceğiz. Kimya soruları fen bilimleri testinde on beşinci sorudan başlıyor. Fen bilimleri testinde on beşinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar artı iki yüklü iyonun elektron dizilimi üç D on ile sonlanan X atomu ile ilgili demiş. Arkadaşlar üç D on iki elektron vermiş. Normalde baktığımız zaman bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on. Şimdi eğer ki X artı iki iyonu bu şekilde sonlanıyorsa arkadaşlar X'in atom numarası otuz ikidir. Ama, ama şöyle bir durum daha var. Arkadaşlar şu şekilde de X artı iki sonlanabilir. Yani bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on dediğimiz zaman arkadaşlar şuradaki iki elektronu da vermiş olabilir. Eğer ki böyle olursa burası otuz. Şu olursa arkadaşlar şuna göre bakacak olursak X, e, baktığımız zaman dördüncü periyot dört A, buna göre baktığımız zaman arkadaşlar dördüncü periyot iki B grubu. B grubu elementidir, kesin değil. Baş kuantum sayısı N dört. N dört diyor. L'si sıfır olduğu zaman S. X atomu ile ilgili dediği için arkadaşlar yani nötr haline göre düşüneceğim. Yani otuza ya da otuz ikiye göre düşüneceğim. dört S'te iki elektronu vardır. Evet. Her halükarda da iki elektron vardır. Bu kesinlikle doğrudur. Yarı metal özelliği gösterir. Arkadaşlar şurası yarı metal değil ama şurası yarı metal olur. Yani olabilir de olmayabilir de, kesinlikle Bursa'dır arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman burada şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Yukarıdaki periyodik sistem kesitinde yerleri belirtilen azot, oksijen, flor elementlerinin niceliklerinden hangileri arasında fon ilişkisi vardır? Yani flor büyük, oksijen büyük, azot ilişkisi vardır. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şurası beş A, altı A, yedi A, şurada sekiz A şeklinde geliyor. Elektronegatiflik periyodik cetvelde bu yönde arttığı için flor büyük, azot büyük, oksijendir. Birinci öncül kesinlikle doğrudur. Bileşiklerin alabilecekleri en yüksek yükseltgenme basamağı flor bileşiklerinde sadece eksi bir değerlik alabilir. O yüzden flor, e, burada en büyük değildir. Çünkü azot eksi üç ile artı beş arasında değerlik alır. Azot en büyük değerliği alabilir. Bu ifade yanlış olur. Birinci iyonlaşma enerjisi beş A'nın iyonlaşma enerjisi altı A'dan büyük olduğundan dolayı arkadaşlar azotunki oksijenden büyük olması lazım. Bu ifade de yanlıştır. Cevap Adana. Şimdi diyor ki arkadaşlar şekildeki sistemde sıcaklık sabit tutularak M musluğu açılıp gazların tamamen karışması sağlanıyor. Son durumda gaz karışımının toplam basıncı sıfır virgül beş A T M. Şimdi sıfır virgül beş A T M helyum gazının kısmi basıncı sıfır virgül dört A T M olduğuna göre kaptaki gazların kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Şimdi P toplam arkadaşlar sıfır virgül beş, P Helyum eşittir sıfır dört. Şurası sıfır beş. Bu durumda P H iki de arkadaşlar sıfır bir gelecek. Demek ki bunun mol sayısına dört N, bunun mol sayısına da N diyebilirim. Mol çarpı M A, helyumun M A'sı dört, hidrojenin M A'sı da iki olduğu için bana kütle verir. Bunları da buradan oranlarsam şunlar gitti arkadaşlar. Şuradan iki geldi. Buradan da oranım sekiz olarak gelir arkadaşlar. Sonra on sekizinci soruya baktığımız zaman kütlece yüz otuz beş nokta beşlik sodyum sülfat sulu çözeltisinde sodyum iyon derişimi dört molardır. Arkadaşlar bakın şunu iyonlaştırdığım zaman sodyum artı şurası iki artı sülfat eksi iki gelir. Şurası dört ise burası ikidir. Şimdi beş yüz mililitresi kaç gramdır şeklinde bulur. Ben bunun mol sayısını bulup buradan da kütlesini bulursam arkadaşlar toplam kütlece yüzde derişimden de şeye geçebilirim. Toplam kütleye geçebilirim arkadaşlar. Hı. Burada baktığımız zaman arkadaşlar molarite eşittir mol bölü litre. Molariteyi kaç bulduk? iki eşittir mol bölü beş yüz mililitre olduğu için sıfır beş aldım. Molün buradan kaç gelecek arkadaşlar? bir mol gelecek. E bir mol arkadaşlar Na iki S O dört. Şuraya baktığım zaman şurası yirmi üç. yirmi üç çarpı ikiden kırk altı. otuz iki daha. Bir de şurada neyimiz var? altmış dört. Şurası arkadaşlar kaç gelecek? yüz on, yüz kırk iki. yüz kırk iki gramı varmış arkadaşlar. Yani çözeltide yüz kırk iki gram sodyum sülfat var ve yüzde otuz beş nokta beşi yüz kırk iki ise arkadaşlar yüzde yüzü x dersem buradan x bununla bunu çarpıp buna böldüğüm zaman yüz çarpı yüz kırk iki bölü otuz beş nokta beş dersem şu şurayı dört yapar, buradan da dört yüz gelir. Şimdi on dokuzuncu soruya bakacak olursak on dokuzuncu soruda bize diyor ki arkadaşlar beş yüz gram suda yüz seksen gram şeker çözülmüş. Bu bir moleküldür. bir mol çözünürse bir mol çözünür. yüz seksen grama baktığım zaman M A'ları bize vermiş arkadaşlar. Ee, yetmiş iki, on iki daha seksen dört, doksan altı daha yüz seksen. Demek ki burası bir mol. Delta T donma eksi kimdir? Şurası arkadaşlar burada baktığım zaman direkt molalitesini verir bana. Bunun molalitesi, molalitesi bir bölü beş yüz gram dediği için sıfır beşten iki gelir. Yani şurası arkadaşlar iki. iki de üç nokta yetmiş ikilik bir azalma varsa bana ne diyor arkadaşlar? dokuz nokta üç olacak. dokuz virgül üç olması için şuraya x dersem bununla bunu çarpıp buna böleceğim. Buradan da x iki çarpı dokuz virgül üç bölü arkadaşlar üç nokta yetmiş iki dersem kaç gelmesi lazım? bir nokta seksen iki.
Sanırsam arkadaşlar şurası beş geliyor. Burası beş ise sodyum klorür suda iyonlaştığı zaman sodyum artı artı klor eksi iyonlaşıyor. Şurasının toplam beş olması lazım. Buranın toplam beş olmasından dolayı da arkadaşlar ben ne diyeceğim? Şurasının iki buçuk olması gerekiyor. yirminci soruya baktığımız zaman arkadaşlar yirminci soruda neyimiz var? Bu arada biz bunun molalitesini bulduk arkadaşlar. Bize neyi lazımdı bunun? Molalitesini arkadaşlar beş bulduk. Molal derişimi beş. Molalite arkadaşlar mol bölü litre şeklinde gelirse gençler şuranın bize ne gelmesi gerekiyor? Donmaya başlayan mol kaç mol sodyum klorür katısı çözülürse demiş değil mi? iki yüz gram suyumuz var. Molalite de mol bölü kilogram olduğu için. Şimdi ben burayı kaç buldum arkadaşlar? iki nokta beş. Bunu da sıfır virgül iki ile çarptığımız zaman beş gelmesi gerekiyor. Soruda bir sıkıntı var. Cevap Adana mı? Şurası iki buçuksa arkadaşlar. Şuraya iki buçuk buldum. Eşittir. Mol bölü iki yüz gram sıfır iki. Bununla bunu çarparsam arkadaşlar beş. Buradan da N eşittir sıfır beş gelecek. Bize molü sormuş. Molalitesini sormamış. Molalitesi arkadaşlar iki buçuk geliyor. Cevabımız Edirne. Şu değildir. Aşağıda bazı tepkimeler standart koşullardaki entalpi değişimleri delta H verilmiştir. Buna göre diyor tepkimesi ile iki nokta dört gram katının karbon katısının tamamen yanma sonucunda kaç kilojül ısı açığa çıkar? Arkadaşlar önce tepkimede bir mole göre bulalım. Bize ne diyor? Karbon girenlerde arkadaşlar bir tane. Burada bakıyorum karbon nerede var arkadaşlar? Şurada var sadece karbon. Üründe iki tane var. O zaman bunu ters çevirip ikiye böleceğim. Buradan iki yüz yirmi beş bölü iki gelir. Sonra bana oksijen lazım. Oksijen hem buradan hem buradan geliyor arkadaşlar. O zaman ben burada bunu yakalayamıyorum. Bunu yakalayamıyorsam arkadaşlar ne yapmam lazım? Ee, karbondioksitten yola çıkalım. Karbondioksit burada kaç tane var arkadaşlar? iki tane var. Burada bir tane var. O zaman bunu ne yapacağız? Eksi bin üç yüz bölü iki şeklinde yapacağız. Sonra benim Kimden kurtulmam lazım arkadaşlar? Şuradaki H ikiden kurtulmam lazım. Buradaki H ikiden kurtulabilmem için ben bunu ters çevirmiştim. Bunu da ters çevireceğim arkadaşlar. Bunu ters çevirip ikiye bölmem lazım. Çünkü bunu da ters çevirip ikiye bölmüştüm. Buradan da arkadaşlar eksi ters çevirdim. Artı iki yüz seksen beş bölü iki şeklinde yazarsam sonuca ulaşmam lazım arkadaşlar. Buradan şununla şunu toplarsam iki yüz doksan, üç yüz on, beş yüz on, sekiz yüz, yedi yüz doksan geliyor arkadaşlar. Bu bir molde yedi yüz doksan geliyor. Ama bana ne diyor? iki nokta dört gram bölü on iki dersem sıfır iki. sıfır iki ile de arkadaşlar bunu çarparsam çarpı sıfır iki dersem buradan da yüz elli sekiz, yüz elli sekiz gelmesi gerekiyor. Şu olması gerekiyor arkadaşlar. Soruyu tekrar edelim. Soruyu tekrar ettiğimizde baktığımız zaman arkadaşlar benden istenen tepkime şu tepkime. Benden istenen tepkime bu. Girende karbon bir tane. Karbon sadece burada, üründe iki tane. iki tane olduğu için bu tepkimeyi ters çevirip ikiye böleceğim arkadaşlar. Bu tepkimeyi ters çevirip ikiye bölersem bunun işareti değişecek. Bölü iki dedim. Sonra O iki hem buradan hem buradan geldiği için O iki ile alakalı çok fazla bir yorum yapamıyorum. Ama şurada elimde bunu ters çevirdiğim için şurada girende arkadaşlar, şurada girende bir bölü iki H iki kaldı. Bu da bu elimizde dursun. Sonra arkadaşlar şurada karbondioksit var üründe. Üründe ama bir tane. O zaman bunu da ne yapacağım arkadaşlar? ikiye böleceğim. Bunu da ikiye böldüğümüz zaman bu bu şekilde direkt eksi olarak alacağım. Şuradaki H ikiden kurtulmam için arkadaşlar bunu ters çevirdiğim için girende, ama bu da girende, bunu da ters çevireceğim, ikiye böleceğim. Yani şuraya da bölü iki şeklinde yapacağım. Bu durumda arkadaşlar iki yüz seksen beş bölü iki artı iki yüz yirmi beş bölü iki arkadaşlar eksi bin üç yüz bölü iki şekline gelecek. Buradan şuranın sonucunu eksi yedi yüz doksan bölü iki buluyorum. Arkadaşlar şurada eksi yedi yüz doksan bölü iki buldum. Şurası da iki nokta dörtte bölü, e, on iki dersem şurası arkadaşlar sıfır iki. bir mol girdiğinde bu kadar çıkıyor. sıfır ikide ne kadar girecek? Bunu sıfır iki ile çarptığım zaman da yetmiş dokuz. Az önce ikiyi unuttuk arkadaşlar. Cevap Adana.
yirmi birinci soru. yirmi birinci soruya baktığımızda yirmi beş santigrat derecedeki H A asitinin sıfır virgül iki molarlık sulu çözeltisinde iyonlaşma yüzdesi sıfır virgül beştir. Arkadaşlar H A suda iyonlaştığı zaman H artı artı A eksi şeklinde iyonlaşacak. Şurası sıfır nokta iki molarmış. Bakın yüzde beş ise sıfır virgül ikide X derim. Bununla bunu çarpıp buna bölersem X eşittir sıfır nokta iki çarpı beş bölü yüz dediğim zaman arkadaşlar buradan sıfır nokta sıfır bir gelir. Yani eksi sıfır nokta sıfır bir, şurası sıfır sıfır bir, şurası sıfır sıfır bir şeklinde gelir. Bu durumda H A zayıf bir asittir, doğru. Sulu çözeltisinin pH'si ikidir. sıfır sıfır bir demek arkadaşlar pH eşittir eksi logaritma H artı, yani şurasını on üzeri eksi iki alırsam buradan iki gelecek. Bu da doğrudur arkadaşlar. beş yüz mililitresi ile dört gram sodyum hidroksit katısı tamamen nötrleşir. Arkadaşlar burası sıfır virgül iki moldür. dört grama baktığım zaman arkadaşlar yani sıfır virgül iki molardır. sıfır virgül iki molar molarite, molarite eşittir mol bölü litre. Buradan da sıfır nokta iki eşittir mol bölü kaç diyeceğiz? beş yüz mililitre dediği için şurası sıfır virgül beş. Bununla bunu çarptığım zaman arkadaşlar kaç gelmesi gerekiyor? N sıfır bir. Yani sıfır virgül bir mol elimde H A var. sıfır bire sıfır virgül bir mol sodyum hidroksit girer. Sodyum hidroksit teması kırk ise bu ifade de doğrudur. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmeniz lazım. Bakın sodyum hidroksit kuvvetli, bu zayıf. Kuvvetli zayıf olması önemli değil. İkisinden de birebir tepkimeye girecek. Tesir değerlikleri bir olduğu için birebir tepkimeye girerler. Daha sonra ortam asitik ya da bazik olur. O değişir. H A'nın iyonlaşma sabiti K A. K A nedir arkadaşlar? K A eşittir H artı çarpı A eksi bölü H A derişimi. Buradan baktığım zaman on üzeri eksi iki çarpı on üzeri eksi iki bölü sıfır nokta iki eksi on üzeri eksi iki. Şunu ihmal edeceğiz arkadaşlar. Şu sıfır şurayı bir yapar. Bölü iki dediğim zaman da beş çarpı on üzeri eksi dört gelmesi gerekiyor. Cevabımızın Denizli olması gerekiyor arkadaşlar. Burası iki çarpı on üzeri eksi beş demiş. Ben beş çarpı on üzeri eksi dört buldum. Çözeltiye su eklenirse arkadaşlar su eklendiği zaman denge ürünler tarafına kayar. Bu durumda iyonlaşma yüzdesi artar. Bu ifade doğrudur yirmi birinci soruda. Evet. yirmi ikinci soruya baktığımız zaman deneysel hız sorusu vermiş bize arkadaşlar. Deneysel hız sorusunda sabit hacimli bir kapta gerçekleşen bir tepkimede harcanan ve oluşan maddelerin zamana bağlı olarak mol sayılarındaki değişiklik aşağıdaki gibidir. Gaz fazında ve mekanizmasız gerçekleşen bu tepkimenin hız bağıntısı aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Bakıyorum. sıfır ve yirminci saniyelere göre arkadaşlar.
X iki Y iki gaz fazında gerçekleşiyor. Tepkime en küçük tam sayılarıyla denkleştirilecektir şeklinde bize söylüyor. <laughs> Ve Z oluşmuş. iki, dört iken Z sıfır iken arkadaşlar bu. Buradan da bir nokta iki var. Şimdi dikkat. X iki artı Y iki tepkimeye girdiğinde Z oluşuyor. Başlangıçta buradan iki var. Buradan dört var. <clears throat> Şurası başlangıç. Giren sonuç ilişkisine bakacak olursak. Sonuçta buradan sıfır nokta altı girmiş, bir nokta dört kalmış. Buradan sıfır nokta altı girdiğinde buradan bir nokta dört kaldığında şurada iki nokta iki kalmış. Yani buradan da bir nokta sekiz girmiş ve buradan da bir nokta iki oluşmuş. Bu durumda buradan sıfır nokta altı girdiğinde buradan bir nokta sekiz girdiğinde buradan bir nokta iki oluşuyorsa demek ki bakın bire üç, şuraya üç, bire iki, şuraya da iki deriz arkadaşlar. Bu durumda x'in derişimi çarpı y'nin derişiminin kübü şeklinde ifade ederiz. Cevabımızın Ceyhan olması gerekiyor. yirmi üç arkadaşlar gaz fazında gerçekleşen denge tepkimesinde kısmi basınçlar türünden denge sabiti K P ile derişimler türünden denge sabiti K C arasındaki ilişki K P K C. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar K P eşittir K C çarpı R T üstü delta N. Delta N ürün katsayısı eksi giren katsayısı diyoruz gaz fazındakiler. Yani arkadaşlar C eksi A artı B neymiş? Eşittir eksi ikiymiş. Buna göre diyor ki arkadaşlar bu denge, buna göre dengedeki sistemin hacmi artılırsa arkadaşlar şimdi A artı B katsayısı buranın fazla. Buranın katsayısı fazlaysa dengede hacim artarsa basınç azalır. Basınç azalırsa denge bu tarafa kayar. Bu tarafa doğru kaydığında kaptaki gaz mol sayısı artar. Denge girenler lehine bozulur. Doğru. Z gazının kısmi basıncı azalır. Evet arkadaşlar, Z gazının kısmi basıncı da azalır. Burada cevabımızın arkadaşlar Edirne olması gerekiyor. yirmi dördüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlar şekildeki kapta bulunan bakır iki nitrat sulu çözeltisine X metal çubuğu daldırıldıktan bir müddet sonra çözeltideki katyon mol sayısı artıyor. Çözeltideki katyon mol sayısı artıyorsa arkadaşlar e, burada demek ki X çözünüyor, bakır indirgeniyor. Ama şöyle bir durum var. Bakır artı iki artı X burada demek ki e, çözünmesi yani mol sayısının artması için şurası bakır katısı oluştuğunda artı X artı dersem şurayı iki ile çarparsam bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar e, katyon mol sayısı artar. Redoks tepkimesi gerçekleştirmiştir. İndirgenme yükseltgenme vardır. Redoks tepkimesi gerçekleşmiştir arkadaşlar.
Ee, yükseltgenme potansiyelleri arasında X büyük ilişkisi vardır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Kapta X katı e, tepkimesi gerçekleşmiştir. Arkadaşlar muhtemelen şuraya iki, iki koymayacak. Şurasında artı bir olması gerektiğini düşünmüştük. iki, iki, bir. Yani bu tepkime yanlış. Cevabımızın Bursa olması gerekiyor. yirmi beşinci soruya baktığımız zaman bize bir pil vermiş arkadaşlar. Galvanik hücre bir molar çinko sülfat, bir molar bakır iki sülfat çözeltileri var. İndirgenme potansiyeli vermiş. İndirgenme potansiyeli büyük olan bakır. O zaman bu indirgenecek, bu yükseltgenecek. Topladım arkadaşlar. Yani bunu ters çevirdim. Topladığım zaman pil potansiyeli bir nokta bir volttur. Doğru. Şurada yükseltgenme gerçekleşecek anot. Burada indirgenme gerçekleşecek katot. Bu durumda çinko elektrot anottur. Doğru. İkinci kaba su eklenirse pil potansiyeli azalır. Arkadaşlar bu pilin bakın Z N katı artı bakır artı iki denge arkadaşlar Z N artı iki artı bakır katı artı Q. Çünkü pil tepkimesi egzotermiktir. Eğer ki ikinci kaba su eklenirsek bakır derişimi azalır. Bakır derişimi azalırsa bu tarafa doğru denge kayar ve pil potansiyeli arkadaşlar burada azalır şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Yani burada hangisi yanlıştır? Pil potansiyeli azalır. Doğru. Dış devreden elektronlar çinko elektrottan bakır elektroda doğrudur. Çünkü burada arkadaşlar elektronu veren bu, elektronu alan bu. Bu da doğrudur. Tuz köprüsünde katyonlar bire. Hayır arkadaşlar. Anyonlar anota şurası. Anyon burası. Katyon şeklinde gelmesi gerekiyor. Cevabımızın Edirne olması gerekir. Yani şuradaki işlemlere bakmasak aslında hepsini bir okuyup baksak anot katot olayından direkt soruyu çözebiliriz. Tepkimesiyle ilgili demiş. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar bu tepkime denk mi? Değil. Burada bir yükseltgenme indirgenme söz konusu herhalde arkadaşlar. Yükseltgenme indirgenme yapmamız için önce tepkimenin yükseltgenme basamaklarının tespitini yapacağız. Önce yükseltgenme basamaklarının tespitini yaparsak şurası artı bir, şurası artı beş, şurası eksi iki. Eksi iki artı bir. Şurası eksi iki, şurası arkadaşlar artı iki, şurası sıfır. Şimdi baktığım zaman azot buradan buraya ne yapmış? üç elektron almış. Kükürt buradan buraya ne yapmış arkadaşlar? iki elektron vermiş. Bu durumda burayı üç ile burayı iki ile çarptım. Burayı iki ile çarptığımda şurayı da üç ile çarptığımda arkadaşlar iki azot var. Şurası da iki olacak. Şurası da üç olduğu için şurayı da üç ile çarpacağım. iki hidrojen buradan, altı da buradan sekiz. Demek ki şurayı da benim dört ile çarpmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman bu ne yapmış? İndirgenmiş. H N O üç yükseltgen özellik gösterir arkadaşlar. İndirgenen madde yükseltgen özellik gösterir, doğru. En küçük tam sayılarla denkleştirdiğimde burası dört oldu. Evet doğru. H iki S indirgenen maddedir. H iki S arkadaşlar baktığımız zaman burası eksi ikiden sıfıra yükseltgenmiştir. İndirgenen madde değildir. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan olması gerekiyor.
yirmi yedinci soruya baktığımızda pil şeması yukarıdaki gibi olan pil ile ilgili. Arkadaşlar bakın burası anot, burası katot, şurası artı üç, şurası artı iki. Demek ki burayı üç ile burayı iki ile çarpacağım. Bu durumda anotla iki alüminyum artı üç nikel artı iki denge iki alüminyum artı üç artı üç nikel şeklinde olması gerekiyor. Pil tepkimesi bu şekildedir. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Standart pil potansiyeli bir nokta kırk bir volttur. Buraya baktığım zaman alüminyum iki bir nokta altmış altı. Bunda yükseltgenmesini vermiş. Bu indirgendiği için bunu ters çevireceğim. Topladığım zaman bir nokta kırk bir gelir. Doğru. Nikel elektrot katottur. Bu ifade de doğru arkadaşlar. yirmi yedinci soruya baktığımızda yirmi yedinci sorunun cevabının Edirne olması gerekiyor arkadaşlar. Kimya soruları bu kadar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere arkadaşlar.